Herkese yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanıza bir sebep daha var değerli dostlar. Yeni bir personel alım ilanımız geldi. Değerli dostlar, personel alım ilanları ardı ardına gelmeye devam ediyor. Umarım bu videolarımız sizler için yararlı oluyordur. Umarım şartları taşıdığınız takdirde paylaştığımız ilanlara başvuruyorsunuzdur. Burada başvurabileceğiniz en güzel personel alım ilanlardan bir tanesidir değerli dostlar. Özellikle 2 yıllık ön lisans mezunlarının başvurabileceği branşlar mevcut. Elektrik, elektronik, bakımcı, onarımcı, halkla ilişkiler, tanıtım ya da büro asistanı, tıbbi dokümantasyon gibi birçok 2 yıllık ön lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar geldi. Bu personel alım ilanımızı Türkiye Petrolleri gerçekleştiriyor değerli dostlar. Burada gördüğünüz üzere 15.000 gibi bir maaşımız var. Gerçekten ciddi bir maaştır. Diğer memurluklara göre bazılarından üstün, bazılarına denktir diyebilirim değerli dostlar. Düz memurluklardan bahsediyorum. Tabii burada şartlarına değineceğiz değerli dostlar ve işkur üzerinden alım yapılacak. Bu ve buna benzer ilanlar hakkında değerli dostlar ve emeğimizi karşılığı olarak ücretsiz bir şekilde bize destek olmak için hem beğenebilirsiniz hem de kanala abone olup bildirimleri açtığınız takdirde bunlar sizin için de yararlı olacaktır değerli dostlar. Anında bildirim açıp bildirimi açtığınız takdirde size videolar bildirilmiş olacak ve sıcağı sıcağına başvurabileceğiniz ilanlarla karşılaşacaksınız. Şimdiden 2 yıllık ön lisans mezunları ve diğer memurlarımıza hayırlı olsun diyelim. Şimdi burada renkli renkli gösterilmiş fakat burada çok fazla bir özel şartımız yok. Ondan öncelikle bahsedeyim. Hatta ben buradan bir tanesini örnek olarak göstereceğim. Bu videonun alt kısmına bu kılavuzu bırakacağım. Siz oradan detaylıca inceleyeceksiniz. Ama ben işkur üzerinden bu ilan alınacağı için işkur üzerinden göstereceğim. Tek tek göstereceğim değerli dostlar. Şimdi iş yeri türümüz tabii ki kamu değerli dostlar. Burada çalışacağı adres belirtilmiş. Görüşmenin yapılabileceği adres belirtilmiş. İşçinin sayısı belirtilmiş. Kaç kontenjan var. Cinsiyet verilmiş. Genellikle erkek kadın herkes başvurabileceği branşlardır. Tabii burada iş yerinde yapacağı iş belirtilmiş. İşteki pozisyonu belirtilmiş. Maaşı gördüğünüz gibi 15.000 güzel bir maaş ve ikramiye gibi şeylerden bahsedilmiş. Mülakat tarihi ileriki zamanlarda belirtilecek. Onlardan belirtilmiş.
İşverence istenen eleman normal bir şekilde çok fazla bir özel şartlarımız yok. 35 yaş şartı var ve özel şartlardan kasıt sadece bölümdür değerli dostlar. Bölümden başka bir özel şart yok. Tabi bir de 35 yaşını doldurmamış olmak, askerlikle ilişki bulunmaması gerekiyor. Bildiğiniz klasik şartlardır değerli dostlar. Şimdi isterseniz buradan bir örnek alıp verdik. İşkur üzerinden alınacağı için tek tek İşkur üzerinden gidelim değerli dostlar. İşkur'un ana sayfasına geliyoruz. İş ilanlarına tıklıyorsunuz. İş yeri türüne kamu seçiyorsunuz ve ara butonuna tıklıyorsunuz. Ara butonundan sonraki sayfada diğer alımlar da burada mevcut değerli dostlar ama biz bugün Türkiye Petrolleri'nin alacağı personelleri inceleyeceğiz. Şimdi burada genel hususlar ve özel hususlar belirtilmiş. KPSS'den öncelikle 60 puan almış olma şartınız var. Askerlikle dediğimiz gibi ilişkiyi bulunmamanız gerekiyor. 35 yaş şartı var. Ve burada değerli dostlar 2 yıllık ön lisans bölümlerinden mezun olma şartınız var. Buradaki bölümlerin herhangi birinden mezunsanız sisteme genel birim adını mesleğiniz olarak seçeceksiniz değerli dostlar. Bunları eğer yoksa daha sonra da başvurunuzu tamamlayacaksınız. Şimdi ikinci bir yine sistem işletmeni, burada çalışma yeri gördüğünüz gibi değişik bir il olduğu için burada hem kontenjan hem de diğer şartlar değişebilir ama genel itibariyle aynıdır değerli dostlar. Yine 60 puan zorunluluğunuz var ve bölümler gördüğünüz gibi benzerdir. Hemen üçüncü bir ilanımıza geçelim. Yine sistem işletmeni, bu da yine merkezi değişik. Batman'da alım olacak. Burada değerli dostlar gördüğünüz gibi bölümler yine belirtilmiş. Bu bölümlerden mezunsanız buraya da başvuru yapabiliyorsunuz. Burada bu arada kaç personel alımı gerçekleşecek? Ona buradan bakıyorsunuz. Bir açık pozisyon, iki açık pozisyon, yine bir açık pozisyon. Burada 3 açık pozisyon. Size hangi il uygunsa ya da hangi il daha çok alır diye düşünüyorsanız oraya başvurmanıza yarar var. Örneğin 3 tane burada bir alım var değerli dostlar. Bunun gibi. Şimdi burada bir tane daha açık bir pozisyonumuz var. Teknisyen.
Bu teknisyen için ön lisanstan mezun olabileceğiniz, olmanız gereken bölümler belirtilmiş. Bu bölümlerden mezun olma şartınız var değerli dostlar. Burada da yine belirtilmiş gördüğünüz gibi. Mülakat tarihinin bildirileceğini söylüyor. Erkek adaylar için askerliğini yapmış ya da tecilliği, ondan bahsediyor ve maaşından bahsediyor değerli dostlar. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi yine iki personel alımı var. Teknisyen ve tekniker. Burada bu bölümlerden mezun olma şartınız var. Tabi burada iki personel alımı gerçekleştirilecek. Diğer hemen ikinci sayfamıza geçecek olursak. Toplamda bu arada 93 personel alımı gerçekleştiriliyor değerli dostlar. Şimdi burası gerçekten çok fazla kişinin başvurabileceği bir bölümdür. Neden derseniz değerli dostlar, büro yönetimi yönetici asistanlığı, büro yönetimi hizmetli sekreter gibi, işletme, işletmecilik gibi çok fazla adayımızın olduğu bir branştır değerli dostlar buradaki branşlar. O yüzden buraya çok başvuru olabilir. Bunun gibi yine gördüğünüz gibi şehri değişik olan alımlar da mevcut. Örneğin bu Kırklareli'de bir tane alınıyorsa Adıyaman'da iki personel alımı gerçekleştirilecek. Hemen ikinci ilanımıza tıklayalım. Burada gördüğünüz üzere yine büro hizmetleri ve sekreterlik, büro yönetimi, sekreterlik, işletme, işletmecilik, iş idaresi, sevk ve idare. Bu bölümlere dikkat edin değerli dostlar. Siz belki bu bölümlerden mezunsunuz ama bu bölümden almaz diye düşünmeyin. Bir tıklayın, bir bakın yani. Ondan sonra başvurunuzu tamamlayın. Muhtemelen çoğu bölümden bir tanesi de sizin bölümdür. Şimdi bununla karşılaştığım için söylüyorum. İş güvenliği ve iş sağlığı saha elemanı değerli dostlar. 2 yıllık yine gördüğünüz gibi elektrik bölümü mezunu da buraya başvurabiliyor. İş sağlığı ve güvenliği, işçi sağlığı ve iş güvenliği, makine, iş makineleri, makine metep, makine teknisyenliği gibi, yani buraya başlığa baktığınız zaman belki benim kesinlikle branşıma uygun değil diye tıklamayabilirsiniz ama kesinlikle bir tıklayın, bir bakın. Yine ikinci bir aynı ilanımıza benzer bir ilanımıza bakalım. Burada bölümler gördüğünüz gibi benzer. Bu bölümlerden mezunsanız buraya da başvurunuzu yapabilirsiniz. Güvenlik denetçisi, güvenlik denetçisinde Ne demiş? 2 yıllık bölümden herhangi bir bölüm, yani herkesin başvurabileceği bir branştır. 2 personel alımı var değerli dostlar. Yine güvenlik denetçisi muhtemelen herkes başvurabiliyor. Gördüğünüz üzere 2 yıllık mezunlardan bahsediyoruz tabi. Güvenlik denetçisi. Garson servis elemanı, bu farklı bir alımdır değerli dostlar. Bilginiz olsun. Buraya da bakabilirsiniz. Yine diğer inşaat ve teknisyenleri, burada inşaat teknolojisi, inşaat, inşaat teknikerliği gibi inşaatla ilgili bölümlerden mezun olma şartınız var. Buradaki maaşınız değişmiş. Gördüğünüz gibi 16.000'e çıkmış. Yine diğer inşaat teknisyenlerinde benzer bölümler var. Benzer bir maaş var. Tabii burada neden iki tane diye sorabilirsiniz. İki tane burada alım var. Burada bir tane alım var. Neden 3 tane bir tane ilan olarak koymamış diyebilirsiniz. Burada Adıyaman çalışma yeri, burada Batman'dır. Sadece şehirlerimiz farklı olduğu için. Muhasebe meslek elemanı. Muhasebe meslek elemanı değerli dostlar. Gördüğünüz üzere muhasebe ile ilgili bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Burada bir personel açığımız var Batman'da. Yine Adıyaman'da iki personel açığımız var. Yine benzer bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Diğer sağlık personeli. Diğer sağlık personeline bakacak olursak paramedik, ilk ve acil yardım, acil yardım, acil yardım ve teknikerliği, ambulans ve acil bakım teknikerliği bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Buraya başvurmanız için bir kontenjan var. Kimya laboratuvarı görevlisi, görev yeri Adıyaman, iki personel alımı var. Kimya ile ilgili bölümler mevcut değerli dostlar. Buraya da şartları taşıdığınız takdirde başvurmanıza yarar var değerli dostlar. Yine son olarak değerli dostlar 3 personel alımı var. Burada. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü de buraya dahil edilmiş. Demeyin ki kesinlikle bu benim branşımla alakalı bir alım değil demeyin. Başlığa bakıp büro yönetimi elemanı tıkladığınız takdirde bu bölümlerden mezun olmuş olma şartınız var ve buraya başvurabilirsiniz. Şartları taşıdığınız takdirde değerli dostlar. Gördüğünüz üzere birkaç tane daha alım var fakat buradaki alımlar başka şehirlerin alımlarıdır. Değerli dostlar, yine devam ediyor alımlarımız.
Burada çoğu makinayla ilgili, otomotivle ilgili, elektrikle ilgili bölümler mevcut. Bu bölümlerden mezun olma şartınız var değerli dostlar. Büro memuru olarak stok kayıt elemanı alınacak değerli dostlar Adıyaman'a. Lojistik meslek elemanı. Lojistik meslek elemanında yine bakın gördüğünüz gibi tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü dahil edilmiş. Ofis teknolojileri ve yönetimi, sekreterlik, genel işletme, iş idaresi, sevk ve idare gibi birçok bölüm mevcut. Buraya başvurmanız için değerli dostlar. Lojistik meslek elemanı yine 4 pozisyon var. Görev yapılacağı il Batman. Birçok bölüm var. Bu bölümlerden mezun olduğunuz takdirde buraya da başvuru yapabilirsiniz. Yine 11 personel alımı var. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, stok kayıtta biraz önceki benzer bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Makine, motor, iş makineleri, otomotiv, elektrik gibi birçok bölüm mevcut. 2 yıllık değerli dostlar, buraya da başvurmanıza yarar var. Çünkü 11 personel alımı gerçekleştiriliyor. Büro yönetimi elemanı. Yine 2 yıllık bölümler mevcut. Ön lisans bölümleri mevcut değerli dostlar. Bu bölümlerden mezunsanız buraya da başvuru yapabilirsiniz. Diğer teknisyen ve teknikerler kısmında doğalgaz tesisatı teknolojisi, doğalgaz ve ısıtma, doğalgaz boru hatları gibi benzer bölümlere sahip olmanız gerekiyor. Bu bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Buradaki bir açık pozisyona başvurmak için. Büro yönetimi elemanı Batman'da alınmak üzere değerli dostlar. Halkla ilişkiler, personel yönetimi, işletme, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Ben yine de sizler için o ilana tıklıyorum. Belki izlediğiniz takdirde bana da uygun bir bölüm varmış, branş varmış diye görmeniz için. Burada mesela hiçbir şekilde düşünemeyeceğiniz harita teknisyeni olarak 2 yıllık bir alım var değerli dostlar. Harita ve kadastro bölümünden mezun olmanız gerekiyor ya da diğer benzer bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Buradaki açık 3 pozisyondur değerli dostlar. Diğer teknisyen ve teknikerler kısmında gelecek olursak buradaki sekmeleri de kapatalım bu arada.
Elektrik, elektronik teknikerliği, elektronik yine kontrol otomasyon teknolojisi, endüstriyel otomasyon gibi, deniz elektroniği gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor buraya başvurmanız için. Yine iki personel alımı var Batman'a değerli dostlar. Doğalgaz ve tesisat teknolojisi, doğalgaz ve ısıtma, boru hatları, gaz ve tesisat teknolojisi gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. İki ilanımız kaldı. Burada gördüğünüz üzere çok güzel bir ilan var. Diğer teknisyen ve teknikerler kısmı. Değerli dostlar, 17 personel alımı gerçekleştirilecek. Üretim operatör yardımcısı olarak çalıştırılacak diye tüm ilanların altında da belirtilmiş değerli dostlar. Motor, makine, mekatronik, kimya, kimya teknolojisi, metal işleri, elektronik, elektrik gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. 17 kontenjan çok iyidir değerli dostlar. Şartları taşıdığınız takdirde buraya da başvurmanızı öneririm. Elektronik teknolojisi yine deniz elektronik, elektronik ya da elektrik, gemi elektroniği gibi, endüstriyel elektrik gibi birçok burada da bölüm var. Gördüğünüz üzere burada da 9 personel alımı var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere 93 personel alımı ilanını inceledik sizlerle değerli dostlar. Umarım sizlere yarar bir bölümlerim, ilanlar paylaşmışızdır ve buraya başvurmanızı dediğim gibi kesinlikle öneririm. Başvurduğunuz takdirde ya da sormak istediğiniz ya da bilgi vermek istediğiniz bir konu hakkında, ilanlarımız hakkında ya da bu ilan hakkında konuşmak isterseniz, paylaşmak istediğiniz bir durum varsa yorum olarak bırakabilirsiniz değerli dostlar videonun alt kısmına. Bu videomuz buraya kadardı değerli dostlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, diğer gelecek olan ilanlar hakkında da bilgi sahibi olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın değerli dostlar. Yeni personel alımı ilanlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı olsun.